Çiziyoruz.
Şimdi, şimdi başlayabilirsin merhaba diyerek.
Merhaba.
Evet, şimdi anlatabilirsin. Biz ne yapıyoruz? Anlat diğer çocuklara.
Bak buradan notlara gidiyoruz.
Süpersin. Orada noktaya gidiyoruz.
Ve kapı yazıyoruz.
Kapıya doğru çiziyoruz. Çiz tatlım. Bravo. Benim oğlum harika çiziyor ve harika anlatıyor. Sonra canım duvara doğru çiziyoruz.
Duvara.
Evet. Kalemi noktaya koy. Hadi, hadi. Aa, aferin. Bak ben bıraktım. Sen yapabilirsin. Aferin. Kalem neredeyiz? Bu noktadayız. Nereye doğru çiziyorsun canım?
Özür
Tamam. Şimdi Özlem öğretmene doğru çiziyoruz. Bravo. Yavaş. Şimdi nereye doğru çiziyoruz?
Duvara.
Duvara doğru. Tut kağıdını tut. Kağıdını tut. Kalemi noktaya koydum ve duvara doğru çizdin. Koydun mu kalemi noktaya?
Duvara.
Buraya bak. Kalemi noktaya koydun mu?
Kurdum.
Bu noktadan mı çizildi?
Hayır.
O zaman noktadan tekrar doğru çizmemiz gerekiyor.
Siliyoruz.
Tamam, onu bırak. Vazgeçtik silmekten. Şimdi doğrusunu çizince silebiliriz. Tamam. Bu doğru değil. Bu doğru. Tamam, bekle, bekle, bekle. Ben sana çizeceğim şimdi. Aman sileceğim, affedersiniz. Kusura bakma tatlım.
Bu tez,
Sildik.
tez olmadı.
Şimdi daha doğru yapacağız. Söyle. Şimdi daha doğru yapacağız.
Aa, bir tane mavi bu.
Öğretmeni dinledin mi?
Dinledim.
Şimdi daha doğru yapacağız.
Şimdi doğru yapacağım.
Evet, bu bizim çizgi çalışmamız. Buradaki basamak doğru kalem tutma. Biz bunu en başarabildiğimiz şekilde yapıyoruz. Sonra kalemi noktaya koyma. Bu en en önemli şeylerden bir tanesi.
Bunu eve götüreceğim.
Evet hayatım, bunu eve götüreceksin. Devamında bunu etraftaki e, nesnelerden yön belirterek çizmeye başlıyoruz. Kapıya doğru, dolaba doğru, kendine doğru, Özlem öğretmene doğru, değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi neredeydi mavi? Söyle lütfen.
Buradadır.
Hı hı, buradadır. Şimdi kalemi doğru tutalım tekrar. Dikkat et. Bekle. Çıkıs yapsın şunlar. Çıkıs yapsın. Çıkıs yapsın. Yaptı mı?
Yaptım.
Burada. Bekle. Bekle. Tamam. Düzeltiyoruz bu arada kalem tutmayı. Hazır mısın?
Hazırım.
Bu.
Hatta çocukların bu kalem tutmasında özellikle söylüyorum, daha önceki videolarda da söyledim. Şuradaki bu içe dönük parmak hareketini kesinlikle sonradan da çalışmalısınız. Pardon, önceden de. Bu şekilde çocuk tutabilmeyi öğrenmek zorunda. Bakalım. <laughs> Tamam. Oo evet, bak bak benim çocuğum da. Oh, bütün benim hareketlerimi yapar zaten hemen. Buradan. Evet, işte bu hareket. Yap bakalım bir daha. Gösterelim herkese. Evet. Bravo oğlum, işte bu dans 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 dans. Ben buna parmak dans diyorum. Biz bunu daha önce yaptık. Dans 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 dans. Söyle bakalım.
Das das das.
Evet, parmaklar dans ediyor. Bu arada baş parmağın da bir ham, e, hareketi var. Bakın hep iki tarafta dışarı doğru e, eklem bölgelerinden çıkıyor olmak zorunda. Evet, çıksı tabii ki. Bu arada da çıksı da yapıyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet. Bizim en doğru tutuş şeklimiz
Ve
bugünlerde böyle.
kağıt tutuyoruz.
Evet, anlat lütfen. Şimdi ne yapacağız? Sen anlat tabii. Herkes seni dinlesin.
Çiçekler yapıyoruz.
Ee, çiçekler orada değil. Şimdi biz çiçek değil yaptığımız. Çiçekler burada. Bu e, çizimin ikinci aşamasıdır çiçekler. Biz ne yapıyoruz oğlum?
Güneş.
Güneşler yapıyoruz. Renkli güneşler yapıyoruz değil mi?
Ben mavi
Evet. Mavi yapmış bir arkadaşımız. Şimdi biz yapıyoruz. Devam. Şimdi kalemi koyalım mı noktaya?
koyalım.
Kapıya doğru çizelim. Kapı ne taraf? <laughs> Evet, o taraf. Evet, kapıya doğru çizelim. Kapıya doğru. Evet. Şimdi kendine doğru çiz lütfen. İşte bu kadar. Özlem öğretmene doğru. Özlem öğretmene doğru. Bravo. Aferin benim oğluma. Bunu rengarenk evde devam edeceksin. Bir tane de yeşil çizelim mi? Herkes seni görsün. Yeşil kalemi tut. Bakalım kalemi. Oo! Ha, helal olsun ya. Vallahi şu hareketi süper. Bu hareketi devam ettirmemiz gerekiyor işte.
Bakın.
Bak bana bak. Buraya bak kuzum. Bu hareket devam edecek. Tamam? Bu hareket dans devam edecek. Dans, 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 dans. Tamam mı? Parmağın dans edecek, kalem de dans edecek.
Tamam.
Tamam. Şimdi burada bir yeşil nokta var. Diğer elin ne yapıyor? Kağıdı tutuyor. Bu elimizde güneşi çiziyor. Kapıya doğru çizelim. Noktaya koy kalemini. Kapıya doğru. Kendine doğru. Duvara doğru.
İşte bu kadar basit. Biz üç tane yapıyoruz, fazla yapmıyoruz.
Üç tane yapıyorum.
Evet, fazla yapmak e, çok sanki performansı yüksekmiş gibi algılanabilir. Kesinlikle en az ve en doğru hamleleri yapmanız lazım. Çok yapmak hiçbir şekilde marifet ya da becerinin iyi olduğu manasına gelmiyor. Her şekilde zaten fiziksel bir yardım yapıyorsunuz.
Ben bunu eve götüreceğim.
Bu eve gideceksen evde en iyisini yapıp geleceksin. Tamam mı?
Tamam.
Peki. Hazır mısın?
Hazırım.
Yeşil yaptık, sarı kaldı. Son bir sarı da yapalım herkese. Tut bakalım. Kalemi doğru tut. Kalemi doğru tut. Ben sana öğrettim. Bir daha bakalım. Çıkıs yaptık mı? Buraya bak. Buraya bak. Çıkıs.
Baktım.
Çıkıs. Tamam. Şimdi <laughs> dur. Buradayız. Kalemi noktaya koy. Diğer elin kağıdı tutuyor mu?
Tutuyor.
Evet, şimdi tutuyor. Doğru. Kendine doğru çiz. Güneşini. Kendine doğru çiz. Evet. Özlem öğretmeni çiz oğlum. Evet. Aferin. Kapıya doğru çiz oğlum. Bastır bastır bastır. Sarının en kötü tarafı bu zaten. <laughs> Görünüyor mu? Görünüyor. Oradan çıktı. Güneş ışınları çıktı. Dans ede ede kapıya doğru gidiyor. Peki. Bunu eve götüreceğiz. Söylemek istediğin bir şey var mı diğer çocuklara canım?
Yok.
Emin misin?
Eminim.
Ama söyleyebilirsin. Hadi konuşalım biraz, sohbet edelim. Onlara söylemek istediğin şey nedir? Düşün bakalım.
Ben çocuklar
Çocuklar diye başla. Evet.
yaptım bunları.
Hı hı.
Evde yapacağım.
Evet. Peki çocukların ne yapmasını istiyoruz biz? Hadi anlatalım.
Çocuklar bunu yaptılar.
Abi ablalar yaptılar. Şimdi sıra sende. Maskenizi takın.
Masadaki
Evet. Ve
ve kolları
Heh.
muz yiyin.
<laughs> Evet, bizim bugünkü pekiştiricimiz, sağlıklı pekiştiricimiz muz. Artık <laughs> her gün değil mi? Yaz meyveleri.
Yes meyveli.
Evet. Hoşça kalın efendim. Bu çalışmalar çok basit gibi algılanabilir ama kalem tutmada çocuğun başarılı olmasında oldukça verimlidir. Çocuğun kendisini iyi hissetmesinde, doğru çizimler yapmasındaki ilk aşamalar her zaman motive edici ve pozitif sonuçlu olmalıdır. Bekle, bekle.
Ben, ben
Koy, masaya koy.
bunu yapacağım evde.
Evet, sen canım onu evde yapacaksın. Haklısın. Dolayısıyla ne kadar çok olumlu sonuç alırsa çocuk o kadar çok
Hadi baba.
buradan.
Baba.
O kadar çok istekli olur. Hoşça kalınız. Bay bay. Ben de bay bay yaptım.